Ah. Aslında Aa, bu sıralar internetim, bu sıralarda değil, bu sıralar değil. Bu saatlerde internetime bir şey, bu saatlerde değil. Bugünün bu saatinde internetime bir şey oldu. 4 yıl hala bir şey olmaya devam ediyor. Abi 4 yıldız yanmıyor, 3 yıldız yanıyor, 3 yıldız da kalıyor. Beni izleyen o YouTube yetkilisi var. Ay YouTube ne? Beni izleyen o telif içeriyor mu? Her neyse o internet şey var ya, Türk'le başlayan. Türk. Ha, Türk Tel L falan o var ya o. Yetkilisi varsa internetimi açın. Bak. Biliyor musun ben genel kuruma başladım. <laughs> Şaka tabii. Her neyse bugünkü oynayacağımız oyunun ismi bu. Oğlum yarım saattir boş yapıyorum bu. Bir dakikadır boş yapmışım. Her neyse. Size galiba ses gelmiyor. Ses. Oo. Bence gelmemesi lazım. Abi easy ya, yeniyorum. Kolay. Oğlum bu kadar kolay olacağını ben tahmin edemezdim. Oy çok kolay lan. Gittikçe hızlanıyor. Ama çok kolay. Allah. Tam bu olmamış şekilde davranacağız. Oğlum eğilirken zıplanmıyormuş. Neyse gidelim. A, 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 A. Baba işi biliyor. 300'e geldiğinde değişik şeyler oluyor. Yani o dinozor. Oyun bile beni deli ediyor. Lan nasıl?
Buraya bir şeyler yaz. Neden ben? WASD ile oynanmıyor. Sıkıntı bu. Space'le zıplanıyor. Aa, Space'le zıplanıyormuş. O ses var ya, o ses. Aa! Aa! O Ay, ölürdüm ha. Oğlum o kadar çok hızlandık ki. Ne oluyor lan? Çok hızlandı. Ulan no. Ne yaşanıyor burada? Tamam, lanet kulaklığı geri takacağım ve sesi kapatacağım. Duyuyor muyum ses? Güzel. Şu an internetim çalışsaydı çok güzel şeyler olacaktı. Ama neden yani? Türk Telekom'e. Oradaki çalışanları sesleniyorum. İnternetimi aç. Yoksa işim biter dostum. Şaka tabii, ben neyim daha. Hadi bak, lütfen açın. Lütfen. Bir daha yoksa sizin internetinizi kullanmam. Tamam, buraya geldik. 500'e gelince değişik şeyler oluyor. Wow! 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 Tamam, güzel kaçıyoruz abi, çok easy. Tamam abi, çok proyum ya. Şu an video kayıtta mı onu bile bilmiyorum. Allah. Tamam. Tamam beyler, maç bende. Evet evet evet. Oğlum ben hiç buraya kadar gelmedim lan.
Alem! De bir karanlık ve şeye geçmeyi bırak. Kayıtta mıyız? Güzel. Bu videoyu 10 dakika yapacağım. O yüzden biraz bekleyin. Bakın arkadaşlar şimdi dersiniz. Ya bu mor bu para için yapıyor falan diyeceksiniz. Yani kapat bu videoyu. Kapat. Lütfen. Bak. Video çekmeyi seviyorum. Size nasıl göstereceğimi de bilmiyorum. Neyse internetim çalışırsa size şeyi göstereceğim. Sen şeyi göstereceğim. O kadar. Zaten bu videoyu unutursam bu videoyu tekrar açarım. <gasps> Ezan bitsin geleceğim. Tamam. Bitti. Devam edelim. Oo. Oğlum kaç aboneyim ona bile bakamıyorum ya. En son 6. Sinirlenirsem video biter. Oğlum 1000 yapacağım lan bunu. 1000 yapacağım lan. 1000 yapacağım oğlum, yapacağım. Ya yapacağım. Ya da bu video 20 dakika olabilir. <laughs> Da keserim ya. Boşverin. Keseriz. Keseriz. Sıkıntı yok. İçimden bir ses çarpacağım gibi geliyor. Galiba yapamayacağım. <laughs> Ya. Devam mı etsek? Yok ya. Yaparız bence ha. Bak. Bunu yaparsam yer yerinden oynar. Devam edelim ya. Öf. Ulan. Ya bak. Kendi rekorumu geçmek için bir saattir uğraşıyorum ya. Devam etsem. Neyse, devam edelim bence ya. Buralar çok yavaş. İçimden bir his o rekoru geçemeyeceğim. <laughs> İçimden bir his diyor ki o rekoru geçemeyeceksin diyor. Ama ben geçeceğim. Rahat olun, easy. Oğlum önüme ne çıkarsa zıplıyorum lan. Ve oyun şeyi geçişlerde aha. Hadi. Hadi.
Aa, aa. İşte budur. Yeah. Aa, aa, aa. Aa, aa, aa. Aa, aa, aa. Yeah, işte bu adamım ya. Of. Sabahtan beri uğraşıyorum ya. Bir saat oldu. Yemin ederim var ya. Oo. Sanırım space tuş kırıldı. <laughs> Neyse, bu video bu kadar olsun. Ama bu ilginç bir bitiş olması lazım. Ve bu videoda ama sinirlenmem lazım video bitmesi için. Ya nasıl ölürüm ben orada?